170. sorumuz. Efe İzmir'den Ankara'ya belli bir sürede gitmeyi planlamaktadır diyor. Efe bu yolculuğunu otobüs ile saatte, evet, otomobil ile yaparsa arkadaşlar ilk önce tabi bunları 2'nin kuvveti şeklinde bulmamız gerekir. 8 üzeri 5 nedir? 2 üzeri 3 üzeri 5 olduğundan 2 üzeri 15 metre bölü saat. Yani 1 saatte 2 üzeri 15 metre gidiyor. Buna baktığımızda arkadaşlar bu 16 üzeri 4 demiş. 16 2'nin 4. kuvveti üzeri 4. Bu da arkadaşlar 210 üzeri 16 metre bölü saat. Yani 1 saatte 2 üzeri 16 metre yol alabiliyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bakın bunu çok basitle çözebiliriz. 1 saatte bu arkadaşlar otomobil otobüsün kaç katı mesafe gidiyor? 2 üzeri 16'yı bakın 2 üzeri 15'e böldüğümüzde 2 üzeri 1 yani 2 kat olduğunu görebilirsiniz. Yani şöyle söyleyelim. Bu demek ki bu otobüs x birim gidiyorsa arkadaşlar aynı sürede bu ne kadar gidiyor? 2x gidiyor arkadaşlar. Peki şöyle söyleyelim. Bize diyor ki planladığı süreden 1 saat sonra varıyor arkadaşlar. Burada planladığından 1 saat önce varıyor. Yani planladığı bir zaman dilimi. Bu 1 saat sonra, bu 1 saat önce arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Bu zaman dilimi arasındaki fark kaç saattir arkadaşlar? 2 saatlik bir zaman dilimi fark vardır. Yani şöyle söyleyelim. Burada t saat gitmişse arkadaşlar burada ne kadar gitmiştir? T artı 2 saat gitmiştir. 2 saat fazlalıktan yol almış oluyor. Buradan da arkadaşlar bakın yol nasıl bulunurmuş? Hız çarpı zaman diye bulunurmuş. Buradan arkadaşlar x'e 2x olarak biz bunu söyledik değil mi burada? Ya da hiç öyle de yapmamıza gerek yok. Bu verilerle de gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu 2 üzeri 15 metre saatte alıyor. Bu 2 üzeri 16 metre gidiyor bir saatte. T saatte ne kadar gider? 2 üzeri 16 çarpı T kadar gider. Bu ne kadar gider arkadaşlar? Çarpalım. 2 üzeri 15 çarpı T artı olacak değil mi? 2 üzeri 15 ile 2'yi çarpınca kaç yapar? 2 üzeri 16 yapar arkadaşlar. Buradan bilinmeyenleri aynı tarafa atalım. Buraya attığımızda 2 üzeri 16t'den 2 üzeri 15t çıktığında 2 üzeri 16'ya eşit olacak arkadaşlar. Taban ve üstleri aynı yaparsak bunun yerine ne yazabiliriz? 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 15t yazabiliriz. Arkadaşlar katsayısı 2 olmuş oldu. Bunun katsayısı kaç? 1. 2 taneden bir tane çıkınca bir tane kalır. 2 üzeri 15t. Bu da 2 üzeri 16'ya eşit arkadaşlar. Her tarafı 2 üzeri 15'e bölersek, 2 üzeri 15'e bölersek bu t'yi bulmuş oluruz. T'miz burada ne yapar? 2 üzeri 1'den 2 olarak bulmuş oluruz. Yani bu arkadaşlar 2 saatte gidiyor. Bu ise 4 saatte gitmiş oluyor.
Burada istersek burada arkadaşlar bu hızla zaman çarpıp bulabiliriz. İstersek buradan da bulabiliriz. Çünkü aradaki mesafeyi soruyor bize. Şuradan daha kolay. 2 ile 2 üzeri 16'yı çarptığımızda üstleri topladık. 2 üzeri 17 metre olduğunu bulmuş olduk. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.